Selamlar herkese. 9.10 yaması ile birlikte oyuna çok büyük güncellemeler ve değişiklikler geliyor. Hızlı bir şekilde Cypher'ın ultisine gelen nerf'le başlayalım. Artık Cypher'ın ultisi 6 puan yerine 7 puan ve tuzak yeteneğine takılanlar artık haritada ve Cypher'ın ekranında 0.5 saniye görünür olacaklar. Cypher'a gelen güncelleme bu şekilde. Jett artık KAY/O'nun bıçağına yakalanırsa pasifi olan süzülme yeteneğini kullanamayacak. Artık uçamayacak. Jett'in kanadını kırdılar yani. Sage buff'ına gelelim burada. E yeteneğinin kendi kendine iyileştirme, yani kendisini iyileştirme miktarı 30'dan 50'ye çıkartıldı. Aynı zamanda ulti puanı 8'den 7'ye düşürüldü. Buz küresi atıldığı zaman düşmanlara daha da fazla yavaşlatma etkisi uygulayacak. Phoenix buff'a gelelim. Evet, C yeteneği artık duvarlar içerisinden alevlerini geçirebilecek. Artık duvarlarınızın içerisinden kendi duvarınızı Viper gibi atabiliyorsunuz. Aynı zamanda sıcak eller yeteneği artık Q yeteneği olarak değiştirildi ve 200 krediye mal olacak. Q kavisli top yeteneği de artık E yeteneği olarak değiştirildi. Başlangıçta bir tane ücretsiz bir şekilde verilecek ve bir tane de 250 krediye satın alınabilecek. Ultisine de herhangi bir değişiklik gelmedi. Beklediğimiz Phoenix buff'ları bunlardı. Beklediğimize değdi mi diye düşünürsek de pek sanmıyorum ama oyun içerisinde görmemiz gerekiyor. Deadlock'a da bir güncellememiz var. Yeteneklerin etkileri ne zaman kıracaklarını daha iyi anlayabilmek için güncellendi. Ulti yeteneği düşmanlar bir engele sıkışıp ulti tamamlanmadan kurtulurlarsa iplerden onları artık öldürüyor. Yani sonuna kadar gelmesine gerek yok. Ultiye bir defa yakalandığınız zaman dostlarınız sizi kurtarmazsa her türlü ölüyorsunuz. Ajanlara gelen güncellemeler bu şekilde. Şimdi yeni bir kalkan tipimiz var ve Phantom ve bazı silahlara yine buff ve nerf'ümüz var. Onları aktarayım sizlere. Yeni bir kalkan tipi demiştik. Evet, yenilenen kalkan oyuna ekleniyor. Bu kalkan 650 kredi ve yenilenebiliyor. Hasarı emiyor ve zamana göre yeniliyor. 50 yükü var ama aynı anda sadece 25 kalkanı yenileyebiliyor aynı zamanda. Yine ekranda ne demek istediğim anlaşılmıştır. Aynı zamanda Phantom'a bir mesafe buff'ı geldi. Yani yeniden ayarlanma var burada. 0 ile 20 metre arasında kafaya 156 hasar vururken, yani direkt öldürürken 20 ile 50 metre arasında artık 140 hasar vuracak ve 124 hasar birimi kaldırılmış durumda. Yani artık Phantom 20 ve 50 metre arasında 124 hasar vurmayacak. Direkt olarak Outlaw gibi 140 hasar vuracak. Aynı zamanda Frenzy'nin mermi sayısı arttırıldı. 13 olan mermi sayısı 15'e çıktı. Ghost mermi sayısı da azaltıldı. 15 olan mermi sayısı da 13'e düşürüldü. Bazı yerlerde de bu arada Omen'ın One Way smoke'ları artık çalışmayacak ve Clove'un smoke'larının rengi de değişmiş durumda. Yine çevresel bir güncelleme olduğunu söyleyebiliriz. İki tane de yeni koleksiyonumuz geliyor. Bir tanesi oyundaki Tactical Body'lerle alakalı, diğeri ise karton koleksiyonu. Koleksiyonları ekranda verdim. Bu koleksiyonlar büyük ihtimalle birkaç gün içerisinde mağazada olurlar ve en sonunda bir etkinlik bileti var. Çin'in dünya şampiyonu EDG'yi kutlamak için 12 Aralık'tan 7 Ocak'a kadar özel bir etkinlik bileti oyuna geliyor. Bu etkinlik bileti içerisinde 3 kart, 3 ünvan olacak. Büyük ihtimalle Radiant puanı olur ama bunlar sadece Çin'e özel olacak deniyor. Dünyanın geri kalanıyla alakalı herhangi bir güncelleme yok. Eğer Riot böyle getirdiği şeyleri yeniden getirir ve Çin'e özel bazı etkinlik kartları yaparsa birkaç sene içerisinde de artık ne olacak bilemiyorum. Yani birkaç yıl önce Avrupa takımı kazanmıştı. Ona özel bir Avrupalılara etkinlik bileti gelsin. Geçen senelerde Amerika takımı kazanmıştı. Amerika özel gelsin. Yani özellik olsun. Bir farklılık olsun ama bunlar gelmez. Sadece Çin'e özel geliyor. Çünkü Çin'e özel yatırım yapılıyor. EDG de buna aslında bir tatlı üzerine bir çilek gibi şampiyon oldu. Bunu da körüklüyor aslında. Evet. Güncellemeler bu şekilde. Yeni koleksiyonlar bu şekilde. 9.10 yaması yarın oyuna gelir. Perşembe günü de aktif olur. Koleksiyonda gelecekse Cuma gününün ilk saatlerinde yine aktif olur. Evet, sizlere verebileceğim bilgiler bugün bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizce yeni gelen bu güncelleme oyunu nasıl etkiler? Yorumlar kısmında tartışabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.